Selamünaleyküm değerli izleyenler, ben Selami Erzurum. Bugün 26 Temmuz 2025. Mısır'da son sulamamı yapıyorum. Tokalarımız çıkmaya başladı. Toka çıkarken, yani tepe çıkardığında, toka çıkarken su verdiğiniz zaman bir daha su vermeye gerek yok diyorlar. Bilmiyorum doğru mu değil mi, ondan da emin değilim. Genelde bu şekilde yapıyorlarmış. Ben de bu sulamayla birlikte sulamayı sonlandıracağım. Yani Mısır'da dördüncü sulamayı veriyorum. 27 Nisan günü ektik. Ektikten 10 gün sonra, yani mısır çıktıktan sonra bir yağmur yağdı. Tekrar üzerinden bir 10 gün sonra tekrar bir yağmur yağdı. İlk iki sulamayı yağmurla yapmış olduk. Maalesef 2 aydır yağmur yağmıyor. Bu 2 ay zarfında da, bu süre zarfında da 4 defa sulama yaptık. Yağmurlardan sonraki ilk sulamayı maalesef birazcık geciktim. Yine de mısırımız şöyle, mısırımızı genel olarak göstereyim. Şu baş yanıltmasın. Daha önceki videolarımızı izleyenler biliyor. Orada fındık kapsülü talaşından dolayı oradaki bu 2,5 metrenin de üzerinde, ama mısırımızın genel olarak boyu böyle. Her iki başta da, tarlamızın her iki başında da aşağı kadar bir 4 sıra, yaklaşık 3 sırada burada. Boyu benim boyumda. Benim hatta ben 1.75'im, 1.80, 1.70 o civarlarda mısırın boyu. Şimdi oralarda neden? Benim yaptığım sürüm hatalarından dolayı kaş olmuş. Yani şu şekil kaş olduğu için su oraya çıkmakta zorlandığından, oralar düzenli sulanamadığından maalesef oralarda mısırın boyu yetersiz kaldı. Şimdi bu videoyu niye çekiyorum? Aslında sulama ile ilgili videolar çektik. Bu şekilde suladığımı daha önce de göstermiştim. Bu videoyu çekmemdeki amacım yaklaşık 20 gün içinde bu mısır silaj olabilir. Şöyle burada videolarıma izleyenler, mısırla ilgili bilgisi olanlardan tabiri caizse akıl almak istiyorum. Burada tanelik mısır var. Tarlanın yarı kısmı, bu kısım Pioneer 2105.
Şu tarafta Syngenta Gladius modelini ekmiştik. Her iki modeli de görüp kararımı, önümüzdeki yıllardaki kararımı, ekim kararımı ona göre yapacağım. Tabii bu çok adil olmayabilir. Sürümdeki hatalarımdan dolayı bazı yerlerde otlu kalması, bazı yerlerin düzgün sürülememesinden dolayı her iki tarafta da düşük boyda geç çıkmadan dolayı düşük kalanlar var. Yine de bir bakacağım ama tane yapısına falan en iyilerinden alıp tane yapısına bakacağım. Şimdi burada bu videoda size ne danışmak istiyorum? Kısaca bu videoyu çok uzatmama gerek yok. Tabii ki şu an fiyatlar belli değil. Bir 20 gün içerisinde bir şeyler belli olur. Çok açıkçası umudum da yok. Bu mısırı silaja vermeli miyim, vermemeli miyim? Silaja isteyen olabilir. O yüzden silaja isteyen olursa peşin para verecek olan kişiye beni kurtardığı takdirde bunu verebilirim. Bakın buranın boyu görüyor musunuz? 3 metreye bile yakın. Şöyle. Bakın benim şimdi 1.80, 1.75'im. Elimi kaldırıyorum ve üzerinde daha şöyle burası aldatmasın. Keşke bütün mısırım böyle olsa. Burada taneler, evet bak mesela şu toka oluşmaya başlamış iyice. Bunu açıp bakabiliriz ama şimdi tek elle zor olacak. Bunu açarız daha sonra. Sizce bu mısırı taneye bırakayım mı? Silaja mı vermem avantajlı olur? Tabii silaja isteyen olursa bir fiyat görüşeceğiz. Bugüne kadar bu mısıra ne kadar masraf ettiğimi soranlar olursa sulama dahil 51 bin lira masraf ettim. Burası 11 dönüm bahçe, 11 dönümlük bir tarla. 51 bin lira masraf ettim. Silajın şu an ne kadar olduğunu bilmiyorum. 2 ile 2,5 lira arasında, tonunun 2 ile 2,5 lira arasında bir söylenti var. Doğru mu değil mi bilmiyorum. Tanelik mısırın da şu an fiyatını bilmiyorum. Bu videoyu erkenden çekip size yollamamın amacı bu fiyatları bilenler bu mısırı taneye verip ya da silaja vermemin mantıklı olup olmayacağını bana yardımcı olursanız sevinirim. İnşallah mısırla ilgili bilgi sahibi olanlar videoyu izlerse. Şimdi bu başlar biraz aldatabilir. Gayet güzel görünüyor. İster istemez ilerlerde, içerilerde birazcık boy düşüşleri var. Yine de gayet iyi burası aslında. Yani bu bölgede ekilen mısırların içinde burayı gayet güzel diyebilirim. Sürümü de eğer daha güzel, daha doğru yapabilseydim çok daha güzel olacaktı. Yani gerçekten ben tam böyle döneminde, zamanda ekmişim. Daha güzel olacaktı ama nasip değilmiş. Bazı sürüm hataları, otlu kalmasından, geç kalmamdan sürmemde ki geç kalmalardan dolayı bazı yerlerde böyle ince hatalar var. Bunu da artık normal karşılıyoruz. Videoyu çok uzatmama gerek yok. Kısa bir video olsun. Bu mısırı tanemi vermeliyim. Zaten tanelik mısır, her halükarda taneye bekleyeceğim. Silaja vermem mantıklı olur mu olmaz mı? Sizlerden yorum bekliyorum. Lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Benim şimdilik bu videodan söyleyeceklerim bunlar. Şimdi ne yapıyorum? Bir yandan mısırı suluyorum. Bir yandan da şurada hemen bir 65 Ocak biliyorsunuz fındığımız var. Hemen onun da dibini sabah biçtim. Geri kalan 20-30 Ocak bir şey kaldı. Akşam da olmak üzere yaklaşık bir saat var akşama. Onun da altını biçip bir yandan sulanırken bir yandan da bu işi yapıp iş bitirmeye çalışıyoruz değerli izleyenler. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla diyorum. Görüşmek üzere.